Herkese selamlar. Piyasa çok güzel ve dop dolu bir kripto trend bölümüyle sizlerleyim. İlk konumuz Gate nokta i o borsası ve öncesinde tabii ki de ondan önce Gate nokta i o demişken Gate Token'dan da birazcık bahsetmek istiyorum. Dün Twitter sayfamda Ayhan Kayan on dörtte üç yetmişin önemli bir direnç olduğunu ve bu tren, e, direnci geçersek beş dolarlara gelebileceğimizi söylemiştim. Ve ben bunun hala arkasındayım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Bu videoda söyleyeceğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ancak Gate Token, e, piyasaya para girişi olursa ve, e, piyasa böyle pozitif devam ederse ben bu pastadan Gate Token'ın da güzel bir pay alabileceğini söylüyorum. Ama şu an önemli bir dirençte dört sıfır dört gerçekten çok önemli. Burayı geçerse gözünü tabii ki de A T H'e dikecek dört buçuk dolarları ve burayı da geçersek anında beş dolar. Sonrasında ne olur hocam diyorsanız Ayhan Kayan Gate Token yazarsanız bununla ilgili iki üç video yapmıştım. Sonraki hedeflerim orada. Peki neden buraya değindim? Gate nokta i o borsasına değinmek istiyorum. Dün bir tweet serisi gördüm. Traded Wars dediğimiz bir arkadaş, tanımıyorum ancak epey bir dili yanmış Gate nokta i o'dan ve adam gibi destek alamamış, üstüne de engellenmiş. Sonra şikayet var bölümüne baktı. Şikayet var bölümüyle ilgili de paylaşımlar yapmış. Burada da epey bir şikayet var. Ee, özetle şöyle bir sıkıntı var. Destek ekibi birazcık patates diyebiliriz Gate nokta i o için. O yüzden benim önerilerim ne olacak? Bir, e, Gate nokta i o'ya sıfırdan üye oluyorsanız kesinlikle referans linki kullanarak üye olun ve sizden istediği her bilgiyi kesinlikle bir yere not alın. Çünkü fon şifresi denilen bir şey var. Ekstra şifre yerine başka bir şifre istiyorlar sizden. Onun, onunla ilgili çok sorun yaşayan olduğunu gördüm ben yorumlardan. E, o şifreleri kesinlikle not almanız lazım. İkinci önerim nedir? İkinci önerim, ha, halihazırda Gate nokta i o'da bir yatırımınız varsa kesinlikle şu an ilk iş olarak bir U S D T Tether'e çevirin paranızın bir miktarını, minimum yetmiş yetmiş beş dolara çevirmeniz gerekiyor. Minimum çekim ücreti yetmiş dolar olması lazım. Onu gidin bir, zaten ücretsiz oluyor. Hiçbir ücret kesmiyor sizden. Onu gidin başka bir borsaya atın. Sonra da o başka bir borsadan tekrardan Gate Token'ı atarsınız. Eğer atabiliyorsanız bence sorun yok. Çünkü ben bu tweet serisini gördükten sonra Gate nokta i o'dan, e, tek bir para çekimi bile yapmadım. Neden yapmadım? Çünkü ben daha önce yüz kere para atmışımdır Gate nokta i o'ya. E, iki yüz kere de çekmişimdir. Yani şu andaki hiçbir sıkıntı yaşamadığım için ben açıkçası güveniyorum. Ama destek ekipleri, e, dandik olduğu için sizin bu işlemleri yaptıktan sonra Gate nokta i o'da devam etmenizi öneririm. Ama Gate nokta i o'da sorun yaşamıyorsanız devam etmenizi, yani ben şahsen devam ediyorum. Tabii ki de hiçbir borsa yüzde yüz güvenilir değil. Çünkü hiçbirinin ban-, bizim bankalarda, Türk bankaları mesela devlet güvencesinde ama bu borsalar değil. O yüzden hiçbirine yüzde yüz güvenmem. O yüzden paramı dört beş borsaya, hatta altı borsaya yaymış durumdayım.
Ama bunlardan biri de her zaman Gate nokta i o olacak. Çünkü muhteşem startup fırsatları var. En başta Gate Token var. Gerçi Gate Token başka borsalarda da var ama birçok e, avantaj olduğu için ben hala buradayım diyorum. Binance T R VeChain'i listeledi. Bence bu pozitif bir haber. VeChain sevdiğimiz, saydığımız bir coin'dir. Bence Binance T R'nin zenginleşmesi de gayet iyi oldu. Şimdi Coinbase ile ilgili haberlerden birazcık bahsedeceğim. Sonrasında da bir temennimden bahsedeceğim. Ee, International Exchange Coinbase hisselerinden bir kısmını satmış. bir nokta iki milyar dolarını satmış. Zarardaydık, kâra geçmemiz gerek falan filan demişler. Biliyorsunuz Coinbase Nasdaq'ta listelenmişti ve bu çok ses getirmişti. Aynı zamanda da Skew adlı kripto veri analitik firmasıyla anlaşmışlar. Yani adamlar iyi geliyorlardı. Zaten Amerika'nın en büyük kripto borsası. Öyle çok zenginler mi? Hayır değiller ama geçmişleri oldukları için e, güvenilirler. Genelde al unutçu tayfa Coinbase'i çok kullanıyor. E, benim ise temennim şu: keşke böyle bizim büyük, güvenilir, e, nispeten diğerlerine göre güvenilir kripto para borsalarımız da keşke halka açılsalar. Uyduruyorum. E, B T C Türk tabii ki de akla geliyor. Paribu akla geliyor. Keşke bu firmalar daha halka açılsalar. Hem finansman elde etmiş olurlar hem de halk daha fazla güvenmiş olur belki de. Bu arada Thodex olayı e, tabii ki de güvenilir dedik. İşin scam kısmına da gelelim. Thodex olayı dünyada da yankı uyandırdı. Burada altı tutuklanma haberi de Coin G B dediğimiz e, sitede yayınlanmış. E, kız kardeşi, Fatih Özer'in kız kardeşi de dahil olmak üzere altı kişi tutuklanmış. altmış iki kişi de gözaltındaymış. Umarım mağdurlar paralarının bir kısmını alabilirler deyip Nvidia ekran kartında yeni modelinde de hash rate sınırlayıcısı getiriyormuş. E, bu Şubat'ta da böyle bir sınırlama getirmişlerdi. Yani açıkçası Nvidia sanırım e, ekran kartlarından çok madencilik yapılsın istemiyorlar. Yeni model ekran kartı alıp e, mining yapmayı düşünenler bunu da e, e, akıllarının bir köşesinde tutsunlar. Shiba gerçekten popüler bir coin. E, Shib coin. Ben de böyle bir al satına girmiştim ama birazcık e, uzak duruyorum. E, Türkiye'de de böyle fanı var. Hatta sayfa mayfa da açmışlar. Gayet güzel. E, bunlar Nisan sonunda biz kendi exchange platformumuzu yayınlayacağız demişlerdi. Ama hatta şöyle Coin e, Market Call'da da görebilirsiniz. Burada ShibSwap New Exchange Tokenomic Design diyorlar. Ancak şu an sitelerinde de bir şey yok. Belki akşama doğru açıklarlar. Bir gözümüz de burada olsun. Çünkü sanırım bu beklentiden olacaktır ki yüzde yirmi yüzde otuzlara varan bir yükselme yaptı Shib Coin. Gate nokta i o'dan bulabilirsiniz bu coin'i. Gate nokta i o e, indirimli e, referans linkimi de videonun altında bulabilirsiniz. Benim bir gözüm burada olacak. Eğer burada bir hareketlenme olursa belki bir al sata girebilirim. E, yeni haberler demişken Chiliz'e de değinmek lazım. Chiliz Nisan ayı çok epik olacak demişlerdi ve birçok sözde bulunmuşlardı. N F T strateji, işte fan token araştırmaları, bunu yaptılar. Stratejik partnershipler kuracağız demişlerdi. New Country olayında hala New Country görmedim. E, çünkü şey Levante ile anlaştılar, İspanya ile anlaştılar. Gamification launch olacak falan dediler ve bu haberler hala tam anlamıyla olmadı. O yüzden bir gözümde benim Chiliz hesaplarında olacak. Acaba bir e, paylaşım, bir haber gelecek mi? Halihazırda birazcık Chiliz yatırımım var. Haber gelirse belki de çoğaltabilirim. Ee, burada medium nokta com'u ben zaten çok öneriyordum. Burada güzel yazılar oluyor. Burada bizzat I O T A'nın kurucusunun bir yazısı var ve I O T A Vakfı varmış. Ben bilmiyordum. Ve bu I O T A Vakfı'yla e, kripto e, I O T A'nın kurucusu birazcık tartışmışlar, etmişler filan. E, bunu da tweet'in altına bırakırım. Eğer I O T A yazılımcısı varsa adam burada aktif şekilde yazılar paylaşıyor. Belki bunları görebilirsiniz. Burada işte bir tartışma kısmından filan bahsetmiş. I O T A'nın da bir e, güncellemesi vardı. E, bakarsak şu an fiyat olarak iyi gidiyorlar ama güncellemenin etkisi et, e, belki de fiyatlanmıştı, bilmiyorum. Ama böyle şu an ekstra bir fiyatlanma yok. Bu linki de bırakacağım. Ayrıca şu tweet serisini de Gate nokta i o'da hakkında videonun başında dediğim tweet serisini de buraya da bırakacağım dedim. Ve altı dakika yedi dakika geçtikten sonra artık birazcık da piyasaya bakalım. Korku ve açgözlülük endeksi normale dönmeye başladı. Ve umarım bu yavaş yavaş böyle yetmiş civarlarına gelirse o zaman her şey çok daha güzel olacak. Onun dışında e, MicroStrategy, e, Saylor biliyorsunuz çok çok fazla e, Bitcoin alıp saklayan bir firmaydı. E, ve MicroStrategy de Saylor'la ilgili tahminlerinde çok iyimser davranmış ve bunun nedeninin de zaten çok Bitcoin'leri olmasına bağlamış. Yani e, MicroStrategy Bitcoin'in yükseleceğini öngörüyor gibi duruyor. Onun dışında biliyorsunuz ki geçtiğimiz yirmi bir Nisan işte kanlı e, pazartesi diye geçti tabii ki de. Büyük düşüşler olmuştu. Patlayan birçok e, vadeli işlemler, kaldıraçlı işlemler olmuştu. Ama şimdi görürsek orası gayet normale dönmüş durumda ve yükselişler tetikleniyor. B T C'ye bakarsak mekanın sahibi geri geldi kıvamında bir yükseliş aşamasında, özellikle ben bu videoyu yapmadan önce elli dört binlerden elli altı binlere çok iyi bir yükseliş yaptı. Aslında benim krip, e, takip edenler de Bitcoin konusunda birazcık iyimser olduğumu görmüşlerdi. Çünkü e, ben bu tarz yükselişlere karşı ve olası kurumsal çok büyük alımlara karşı cüzdanımda her daim biraz olsun Bitcoin bulunduruyorum. Bitcoin dominans yüzde ellilerin üstüne geldi. yüzde kırk dokuzlara kadar gelmişti. Tekrardan yüzde ellilere geldi. E, bakalım ne kadar inecek, yoksa buradan bir tepki mi verecek? Bitcoin dominans için kritik bir evredeyiz diyebiliriz. Ve asıl pozitif taraf ise total market cap iki trilyon, iki nokta bir trilyon dolarları geçti. Eğer iki nokta iki trilyon dolarları geçerse ve bu direnci nasıl kıracağı çok önemli aslında. Bu direnci böyle direkt yok sayıp geçerse o zaman gerçekten bizim için her şey çok iyi olacak diyebilirim. Dün Twitter hesabımda paylaştığım grafiğe göre demiştim ki bence bu desteklerden geri gelip yukarı doğru yine bir atılım yapabilir ve benim öngörüm şu kanalda birazcık takılacağıydı ve o nihayet o kanala geldi şu an. Bu kanalda birazcık takılmasını bekliyorum. Eğer bu kanalı geçerse işler çok daha güzel olur. Ama ben umarım ki bu kanalda biraz takılır ki altlarla beraber gider diye umut ediyorum. Bunu kısa vade olarak söyledim ve uyarım var. Ee, Bitcoin Ağırlıklı ortalamasında bakın şu kırmızı gördüğünüz şey yedi haftalık ağırlıklı ortalama arkadaşlar. Haftalık grafiğe bakıyorum, yani bayağı uzun vadeli bakıyorum şu an. Bitcoin geçtiğimiz haftalarda bu ağırlıklı ortalamanın altına düşünce çok çok büyük bir tepki vermişti ama aynı şekilde bu tepkiyi de tekrardan yukarı verdi ve yine şu an ağırlıklı ortalamalarla savaşıyor. Şu an hem kısa vadeli hem de orta vadeli bakarsak bu çok kritik. Ee, uzun vadeli bakarsak da çok kritik. Bunun üstüne atacak mıyız, atmayacak mıyız? Benim bir gözüm burada olacak. Çünkü burada direnci kıramayıp tekrardan aşağı gelirse sert bir tepki verir diye uyarımı da yapayım. Peki Ethereum'da durumlar ne? Ethereum göstergemizden yana bir sıkıntı yok. Ethereum göstergesi neydi? Benim hep söylediğim Ethereum yükseliyorsa sorun yok göstergemde. Şu an Ethereum bir kanal oluşturmuş durumda ve şu an çok kritik bir karar verecek ki burada Bitcoin'in yükselişi de birazcık bu kararda etkili olacak gibi duruyor. Ben bu kanalı kullanıp aşağı doğru mu ineceğim yoksa artık kendime yeni bir kanal mı açacağım? Ee, bu çok çok kritik çünkü şeyler de kulislerde artık dönüşüyor, e, dolaşıyor. Ethereum dövecek mi acaba? E, Bitcoin'i söylentileri de var. Çünkü Ethereum'da daha önünde birçok fiyatlanmamış geliştirme de olduğunu düşünürsek ki ben yakın vadede üç bin dolar hedefimi ısrarla koruyorum. Yani yakın vadeyi de gerçekten e, çok yakın görüyorum. Onu da söyleyeyim. Hani piyasada bir aksaklık olmazsa ve iki nokta iki trilyonları geçersek ben e, yani Mayıs ayının ortasına gelmeden üç bin dolarları görebileceğimizi düşünüyorum. Ama şu an çok kritik bir evrede, bu dört saatlik grafiktir. Bakalım burada kendine yeni bir e, kanal mı bulacak yoksa aşağı doğru mu gidecek diyerek e, kripto trendi bitireyim. on bir dakika oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, kripto trendi haftada iki kere yapmaya çalışacağım. Onun dışında bir kere de Türk borsası ile ilgilenen varsa onlarla ilgili yapacağım. E, genel isteklere bağlı e, haftada bir ya da iki kere de teknik analiz videosu yapıyorum. O yüzden videonun altına isteklerinizi yaparsanız çok mutlu olurum. Kanala abone olmayı unutmayın ve şu zil varmış, onu açarsanız çok çok güzel olur. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.